Şimdi size hiç uzatmadan ROBOROCK S sekizin kurulumunu, kurulumunda yaşadığım sorunu ve nasıl çözdüğümü ee, ve robotu kısaca anlatacağım. Zaten şarj aleti içinde geliyor. Herhangi bir güce bağlayıp ondan sonra robotu üzerine koyuyorsunuz. Sonra robotu dokunduğum an <laughs> şarj ediliyor dedi.
Şarj ediliyor.
Sonra robotu bu e, açma tuşu, bu e, eve gönderme tuşu. Evi de bu oluyor yani. İlk kurulumunda bu ikisini aynı anda basıyorsunuz. Ondan sonra aynı anda bastıktan sonra Roborock uygulamasını indirip şu kare kodu okutup devam ediyorsunuz. Bu arada bu to- toz haznesi.
Toz hazne, toz haznesi takıldı.
Şu da su haznesi.
Şarj ediliyor. Su haznesi çıkarıldı.
Su, su haznesine herhangi bir deterjan veya bir şey koymuyorsunuz, yoksa e, robotu bozuyor.
Su haznesi takıldı.
Yani sadece suyla siliyor ama süpürmesi muhteşem. Gerçekten çok iyi vakumla süpürüyor. Neyse, gelelim Roborock uygulamasına. Roborock uygulamasında tüm adımları zaten tek tek gösteriyor ama nedense benim robotum hiçbir şekilde bağlamadı. Ee, uygulamada sorun olduğunu ben bilmiyordum. Robot asla bağlanmadı. Biz üç saat dört saat boyunca uğraştık. En son iade edecektik. Sonra dediler ki, bayağı uzun araştırmalarım sonucunda dediler ki bu her e, bu aralar tüm herkes yaşıyor. Mi Home, M I Home diye <laughs> yazılan bir uygulama. Bunu indirin, aynı işlemleri bununla yapın diyor. Mi Home'u indiriyorsunuz. Aynı işlemleri onunla yapıyorsunuz. Aynı işlem dediğim, robotunuzun markasını seçiyorsunuz. Roborock bile olsa. Ondan sonra şu kare kodu okutuyorsunuz. Zaten o devam devam diyor. Kurulumu sağlıyor. Evi tanıt diyorsunuz orada. Tüm evi geziyor. Kendine bir harita çıkarıyor. Sonra siz dışarıdayken evinizde e, internet varsa siz dışarıdayken uygulamaya girip bir tuşla tüm evi silip süpürttürebiliyorsunuz. E, ROBOROCK S sekiz muhteşem süpürüyor. Silme bir küçücük bir mobu var altında. Şu kadarcık bir suyla ne kadar temiz silebilir ona göre hesaplayın. Ama anlık bir misafiri silmesi de çok iyi. Ee, hele ki çalışan kadınlar için, yani bizler gerçekten e, hele ki hafta içi anlık bir misafir gelecekse bir evin silip süpürülmesi zaten evi yüzde doksan temizlemiş demektir. Ortadaki döküntüyü de toplayınca ev temizlenmiş oluyor. O yüzden ben olsam kesinlikle alırım. Ee, ama benim gibi uygulamayı kuramayanlar, uygulamada hala sorun var mı bilmiyorum. Mi Home'dan sonra Roborock uygulamasını indirip denemedim bile. Ee, Mi Home uygulamasını indirip oradan yapsınlar. Hiç boşa uğraşmasınlar. Robot çünkü çok güzel. Herhangi bir problemi yok robotun.